Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, milletlerin dağılıp yok olması, toplumların yıkılıp tarih olmasının en önemli nedenlerinden biri işi ehline vermemektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de kıyametten bahsederken, ki kıyamet dediğimizde bir düzensizlik, bir keşmekeşlikten bahsediyoruz. Kıyametin kopuluş anı. Allah Resulü da kıyametten bahsederken, kıyamet zamanı kendisine sorulduğunda saati, Resulullah diyor ki iş ehline verilmediğinde, emanet zayi edildiğinde kıyameti bekleyin. Yani toplumun, İslam toplumunun çöküş nedenidir. Kur'an'da İslam kamu hukukunun 3 temel prensibi belirlenmiştir. Diğer prensipler, detaylar zamana, zemine, bilime bırakılmıştır. Bu prensiplerin başında adalet geliyor. Kur'an'ın özellikle kamu yönetimiyle ilgili üzerinde durduğu temel değer adalettir. Adaletin yerini bulmasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu adaletli olun çünkü bu takvaya daha yakındır. Yine İslam her hak sahibinin hakkının verilmesini bizler için öngörmüştür. İslam kamu yönetimi aslında kişiler, şahıslar üzerine değil, hak ve hukuk ve eşitlik üzerine kurulmuş bir hukuk sistemidir. Birincisi adalettir. İkinci olarak da işi ehline bırakmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işi ehil olana teslim edin. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bizim işlerimizden birini, yani İslam ümmetinin yönetimindeyken, herhangi bir kademedeyken ehil biri olduğu halde geçmiş dostluklarından dolayı ya da akraba ilişkilerinden dolayı ehil olmayan, emin olmayan birini tercih ederse Resulullah diyor ki kıyamette onun hasmı benim. Hiç kimse Resulullah'a hasım olarak gitmek ister mi? Onun için devlet yönetiminde olan insanlar, kamu yönetiminde olan insanlar ehil insanları tercih etmeli ki bu toplumlar ayakta dursun. Üçüncü olarak da şuradır, istişaredir. İslam tek kişi yönetimine karşıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu ve emruhum şura beynehum. Müminleri överken onlardan bahsettiğinde onların işleri kendi aralarında istişare iledir. Tek görüş, tek akıl, tek fikir değil. Müslümanların ortak görüşü, Müslümanların ortak düşüncesi, beraber hareket etmek. Tek bir insan hata yapma olasılığı çok büyüktür. Hatta Rabbimiz Celle Celaluhu peygamber vahiy kendisine geldiği halde diyor ki وَشَاوِرْهُمْ fil emr.
Önemli meselelerde sahabelerle istişarede bulun. Bugün İslam toplumlarına bakalım değerli kardeşlerim. Adalet gerçekten yerini bulmuş mu? İş ehil olanlara verilmiş mi? İslam toplumlarının yönetiminde şura, istişare var mı? Eğer bunlar varsa demek ki bu toplumlar, bu ülkeler İslam'ın prensiplerine göre, adalet hukukuna göre hareket ediyorlardır. Yoksa sadece isminin İslam ülkesi olması, o ülkenin yönetiminin İslam olduğunu bizlere bildirmez. Rabbim Celle Celaluhu toplumlarımızda adaleti gerçekleştiren, emin, ehil olan insanların yönetime geldiği ve şura ile, istişare ile İslam ümmetinin işlerinin yönetildiği günleri bizlere göstersin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.